Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. F otuz beş kullanan Koreli pilotlardan çarpıcı iddia. Ulusal savunmamız A B D'nin eline geçti. Değerli izleyenler, A B D'li Lockheed Martin tarafından üretilen F otuz beş savaş uçağı tartışma konusu olmaya devam ediyor. Çin merkezli inf nokta news isimli internet sitesinde F otuz beş savaş uçakları için dikkat çeken bir haber yayınlandı. Çinli haber sitesine göre Güney Kore hükümeti tarafından alınan ve sayısı otuz ikiye ulaşan F otuz beş A savaş uçakları ile ilgili dikkat çeken bir iddia ortaya atıldı. Güney Koreli askeri bir blog yazarı, Güney Kore Hava Kuvvetleri'ni ziyaret ettiğini ve F otuz beş deneyimi yaşayan pilotlar ve askerlerle görüştü. Blog yazarıyla çarpıcı bilgiler paylaşan pilotlar, bağımsızlığı sorgulanan F otuz beş savaş uçaklarının A B D'nin sıkı kontrolünde olduğunu söyledi. A B D'den gelen şifreyle savaş uçaklarını kullanabildiklerini belirten Güney Koreli F otuz beş pilotları, her gün şifrelerin gönderilmesini beklemek zorunda olduklarını öne sürdü. Güney Koreli askerler A B D Hava Kuvvetleri Link on altı veri bağlantısı şifresini göndermediği takdirde Güney Kore ordusu savaş koşullarında olsa bile ön yükleme yapamadıklarını ileri sürdü. F otuz beşlerin A B D'nin elinde olduğunu iddia eden Güney Koreli askerler, Güney Kore'nin ulusal savunması A B D'nin yüksek komutası nedeniyle A B D ordusunun elinde. A B D bu önemli müttefikine insan gibi davranmıyor gibi görünüyor şeklinde konuştu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.